Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlere çok basit bir map göstereceğim. Map'imiz hesap makinesi. Evet, hesap makinesi, bildiğimiz hesap makinesi. Bize yazdığımız sayıları hesaplayan bir makine. Bu bir map. Redstone devreleri kurulmuş, acayip basit mantığıyla çalışan çok basit ama basit mi basit bir map. Yapımcısı burada Mr. Diamond Block. Hop, ne yaptım lan? Dur şimdi şunu alalım da bozmasın devre. Arkasında bir şey var mı? Neyse, bakmayalım arkaya falan şimdi. İndirdiğiniz için teşekkür ederim. Asıl ben sana teşekkür ederim Mr. Diamond Block. Diyor daha çok böyle şeyler için Twitter adresini takip edin diyor. Herhalde Twitter adresi burada. Etle metle başlıyor. Burada gördüğünüz gibi 1'den 9'a kadar sayılarımız var. Ve yan tarafta da bir tane toplama işlemi var. Neden bölme işlemi falan koymadın demeyeceğim. Çünkü çok basit zaten. Göreceğiz şimdi az sonra çalışma mantığını. Şimdi demeye gerek kalmadan, demeden, ne gerek kalmamasına demeden başlayalım. Evet, 1'den 9'a kadar ben 6'ya basmak istiyorum. Bastım gitti. Bastıktan birkaç saniye sonra bekliyoruz. Zaten burada da yazıyor bekleyin falan diyor. Orada çıkmasını bekleyin falan diyor. Bekleyelim böyle. 6 çıktı. Burada şuradan yanlış tuşa bastıysanız böyle basıyorsunuz, sıfırlanıyor öyle. Bakalım sıfırlanacak şimdi, yine bekleyelim. Ne oldu lan? Ha tamam. Kastı da bir an. Ha, sıfırlandı. 8 oldu bir an, sıfırlandı. Tamam, bir 5'e basacağım o zaman ben. Hadi be gülüm. Yapabilirsin. Hızlı. Yine kastı. Evet, herhalde 1 olacak. Ha, 5 olacak pardon. 5 olması lazım zaten. Şimdi bir de şu redstone devresini elimden çekmek istiyorum. Çünkü arkasındaki çok basit yapıyı yanlışlıkla bozabilirim herhangi bir şeyle, hatayla. Plus'a bastığımız zaman toplama işlemine başlamış sayılıyoruz. Plus'a bastık, şimdi herhangi başka bir sayı daha seçelim. Bir 6'yı seçmek istiyorum ben. 6'yı seçtik bakalım. Umarım seçtik. Şöyle bekleyelim biraz daha. Şimdi bu direkt toplayacakmış bize. Toplayacak daha doğrusu. Ben zaten denedim kendim. Mış demeyeyim. Bildiğimiz anam babam topluyor. Yani command block, command block yok. Nasıl yapıyorsun anlamıyorum. Yani gerçi arkasında çok basit bir mantık yatıyor ama şöyle bir sıfırlayalım bir daha. Mantığını zaten size göstereceğim. Çok acayip basit bir şey. Yani evde oturup yapabilirsiniz. Şöyle bir çıkayım. Baksanıza bunu. Ya ben oturur yaparım. Babaannem de yapar arkadaş. Şuna bak yani. Püf. Bu neymiş ya, baksana. Çok basit görünüyor zaten. Hemen şöyle bu garip devrenin nasıl çalıştığına bakalım. Aslında ben anlamam ama şöyle bir girelim içine. Asansör falan yapmıştım ben şeyde. Bilgisayarda tek tek bir videodan izleyip yapmıştım. Redstone Mühendisi diye bir kanal vardı. O da böyle bir şeyler yapıyordu ama tam olarak hatırlamıyorum. Bayağı önceden görmüştüm. Bayağı derken 1-2 yıl önce falan herhalde. Onda da görmüştüm böyle yok bitler mitler garip garip şeyler diyorlardı adamlar. Anlamamıştım, kapatmıştım videoyu. Ha dur dur. Her bir sayıya tıkladığımızda buradan bir tane devre bu yanıyor sönüyor falan bir şeyler oluyor. Arkasındaki abi sen nasıl yaptın bunları ya? Sen ne tür bir işçisin arkadaş? Ne yaptın cidden, hayran kaldım, şuna bakın ya. Yok bir sayıya basıyorum buradan devreler ışınlar böyle açıp kapanıyor falan, buradan geçiyor oradan şuraya gidiyor, buradan at yarışı gibi, şuna bak ya.
Vallahi işsizsin arkadaş yani, ne diyeyim, helal olsun ama ya. Oturmuşsun bunu yapmışsın yani bizim gibi insanlar için. Eline sağlık kardeşim Mr. Diamond Block da umarım ismin. Buradan sayılar gidiyor böyle at yarışı yaparak dındırın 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 gidiyor böyle yukarı çıkıyorlar falan, böyle parkur markur tamamlıyorlar. Tabii bunlar böyle birkaç saniye içinde gerçekleşiyor. <laughs> Şuna bak arkadaş yani oturdun yaptın, helal olsun. Toplama işlemi falan nasıl yaptın bilmiyorum ama helal olsun. Burada geciktirici sistemi şöyle oluyor şöyle oluyor gördüğünüz gibi. Yani Pocket Edition'da geciktiricinin mantığı bu. Şöyle bir şey. Bir videoda da görmüştüm. Adamlar geliştirici alternatif olarak bunu kullanıyorlar. Eğer repeater, redstone repeater olsaydı bu çok daha basit olacak. Çok değil de. Ya basit olacaktı. Orada bir sürü redstone repeater görecektiniz. Ama bir dakika, şu bir tane sayıya basıp bunun şey yapmasını istiyorum ben. İzlemek istiyorum. Şöyle bir basayım. Şuraya 3'e basacağım. Bakın. At yarışı başladı. Dındır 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 dındır. Ha, orada kişiler yanıyor bakın. Sıra sıra gidiyorlar. Aa, gitmişler bile. Ben hala oradan bakınıyordum ama. Gördüğünüz gibi 3 belirdi. Şimdi bir plus'a basalım, toplamaya basalım bakalım. Şöyle bastım bakalım. Orada yanıp sönüyorlar falan. Ne oluyor lan? Ha. Abi bir de redstone böyle bir sürü redstone devresi olunca kasıyor, kusura bakmayın valla. Bir de 8'e basın. Niye 0 yok lan, Allah Allah. 0 koysana çocuğum, niye 0? Ben bunu bozmak istiyorum, dur. Bozacağım arkadaş. Şöyle bir sürü sayıya basacağım. Bozul. 11 falan buldu abi, sen ne yapıyorsun ya Allah'ım ya. Dur bir dakika, şun her bir yaptığımız işlem şu zımbırtıları yakıyor. Cidden yakıyor, böyle yakıyor, şaka maka yakıyor valla. Cidden helal olsun. Yani ne diyelim. Valla güzel bir mantık. Artık nasıl bir zekaya sahipsin senin bizden farkın ne cidden bilmiyorum ama helal olsun kardeşim. Şöyle bir sıfırlayalım şunu. Sıfırlanacak mı acaba, o kadar bozduk. Oha, 17 falan bulduk la toplama işlemine basmadan. Tamam, sıfırlan lan, bozmamışızdır. Seni öldürmek istiyorum ben. Çok masumca dönüyorsun orada ama özür dilerim. Geber. Evet, cidden çok basit bir map göstermiş oldum arkadaşlar. Açıklamadan map'i indirebilirsiniz. Lan kasma kardeş ya. Tamam, redstone medstone dedik. Bağrımıza bastık ama kasma şimdi. Bu kadar. Ne? <laughs> O ses neydi lan? <laughs> Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Açıklamadan map'i indirebilirsiniz. İyi günler. Ya bak küreyi var ya, oraya yakınlaştıracağım ya.
Eğer bu oyunları 64 tane 14 adet indirebiliyoruz arkadaşlar.
Bana dalacaklar. Büyük Violet'te.
Başka şeyler de
Yanıp dışarıda gelsen ben de yapar.